7. hafta karşılaşmasında BİNATLI sahasında Mesarya'yı konuk ediyor Mustafa Öztugay, Hüseyin Özaşık, Fatih Bardakçıoğlu hakem yönetiyor karşılaşmayı. 4. hakem İsfendiyar Açık Söz. Ev sahibi Binatlı'nın vuruşuyla başlanıyor karşılaşmaya. İlk atak ev sahibi takımdan geliyor. İleri atılan top. Çabuk gelişiyor atak. Ceza alan içerisi yapılan vuruşta Hasan Piro çok güzel kurtarıyor. İki güzel hareket Mustafa Süzgen'in vuruşunu Hasan Piro çok güzel önlüyor. Bu bölümde BİNATLI atakları var. Mustafa Sugay yakın pozisyona çaldı düdüğünü. Serbest vuruş Binatlı'nın diyor. Dakikalar 19'u gösteriyor. Yapılan orta yakın mesafe Hasan Piro. Çıkıyor tecrübeli kaleci. Topun sahibi oluyor. Bir başka atak BİNATLI takımında. Ceza alanı orta. Mustafa Süzgen, İbrahim Çıdamlı'nın müdahalesi var, yerde kalıyor. Devam ettiriyor oyunu. Maçın orta hakemi Mustafa Sugay kaybediyor topu İbrahim Çıdamlı. Soldan gelişiyor atak Mehmet Bahattin. Döndü geriye. BİNATLI atağı kaleye. Uzak mesafe kaptan Abdullah da o noktada. Sağ kanattan yapılan orta Hasan Piro çıkıyor. Bu topun da sahibi oluyor. Hasan topun sahibi, Mesarya kalecisi. Bir başka BİNATLI atağı var. Yine sol kanattan gelişiyor ev sahibi takımın atağı. Mehmet Bahattin verdi pasını, serbest vuruş diyor maçın orta hakemi Mustafa Sugay. Yerden bir vuruş Hasan Piro için rahat bir top Ali Özbağar vuruş yapan isimdi BİNATLI takımında. Gelişen Mesarya atağı. Atak yönü sol kanat, yerden orta. Joseph açı arıyor kendisine. Önü kalabalık. Destek bekledi. Cezanın dışına açılan top. Vuruş o noktada kaleci. Sonrasında ise savunma. Tehlike uzaklaştırıyor. Önemli bir pozisyondu konuk Mesarya adına. Yardımcısının da uyarısı var bu bölümde. BİNATLI atağı gelişiyor yine. Ceza alanı içerisi sert vuruş. Savunma Hasan Piro. Top dışarıya gidiyor. Tehlikeli bir andı Mesarya kalesinde. Ancak sonuç gelmiyor. Hasan Piro bu bölümde kısa süreli sakatlık. Köşe vuruşunu kullanıyor BİNATLI. Yapılan orta. Joseph de savunmasına yardımcı. Boşta kalan top Ali istediği vuruş yapamıyor. Ali Özbağar BİNATLI takımında. Peş peşe ataklar. Yeni bir atak İsmail Kone. Savunma uzaklaştırıyor topu. Joseph orta alanda ancak durduruyor oyunu. Maçın orta hakemi Mustafa Öztugay atış. Bu arada Joseph'le BİNATLI futbolcu arasında kısa süreli bir gerginlik. Mustafa Öztugay olayların olduğu yerde oyunu durdurdu bu bölümde.
Sarı kart, sarı kart, sarı kart.
Olayların daha fazla büyümesine izin vermiyor. Maçın orta hakemi Mustafa Öztugay.
Becerip düşen kırmızı olabilir.
Joseph de o noktada uyarıyor oyuncuları. Abdullah da geldi, BİNATLI takım kaptanı. Gelişecek olan bir başka atak. Faul diyor maçın orta hakemi. Götürüyor düdüğün ağzına. İlk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlikle ilk yarı tamamlanıyor. Üner Berkalp stadında. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. İkinci yarıya konuk Mesarya'nın vuruşuyla başlanıyor. Hüseyin Adal, solda İbrahim Çıdamlı. Köşe vuruşu İbrahim Çıdamlı yapıyor ortasını Yunus. Müdahalesi yok. Boşta kalan topa vuruş. Sonuç gelmiyor Mesarya takımında. Orhan da o noktada Mesarya takımında. BİNATLI atağı gelişiyor. Atak yönü sağ kanat bu bölümde. Yapılan orta, savunma dikkatli. Sonuç gelmiyor. Yusuf'tu müdahale yapan isim. Bir başka atak. Ceza alan içerisi yine müsait bir pozisyon. Yapılan orta, boşta kalan top. Mehmet Neşe'yi de orta yapan isim. Yine sonuç gelmiyor. Hasan Piro'yla savunma arasında yaşanan diyalog. Bir başka atak. Çabuk çıkıyor BİNATLI takımı. Az adamla yakalanıyor savunma Mesarya takımında. Ceza alan içerisinde o noktada Hasan Piro çıkıyor ve topun sahibi oluyor. Dokunmakta zorlanıyor Cenkay. Sonuç gelmiyor. Mesarya atağı. Joseph giriyor araya. Sonrasında savunmada Fikri pozisyonun büyümesine izin vermiyor. Yunus'la Fikri arasında yaşanan Fikri zamanlaması iyi. Pozisyonu önlüyor. Bir başka atak şimdi BİNATLI takımında. Ceza alanı içerisi.
Ver geri.
Yapılan orta müsait pozisyon. İki oyuncu orada Binatlı'da. Hiçbiri topa dokunamıyor. Sonrasında çalan düdükle karşılaşma golsüz eşitlikle tamamlanıyor.